Anlaşıldı Oğuz Bey. Ben şu anda e, kamera kaydı yapıyorum.
seksen sekiz buçuk oldu.
Eğer müsaadeniz olursa da bunu e,
Rölede değil mi?
Yavuz abi frekansını ayarla da böyle kalsın.
K T E D'in e, sosyal medya sayfasında da paylaşacağım. Bu arada tekrar bir frekanstaki arkadaşlara da çağrı geçeyim. Burası Tango Alfa yedi Lima X-Ray.
Bir şey yapamıyor ya şimdi.
Karşı istasyon Tango Alfa iki Kilo Romeo Echo Kırıkkale'den Oğuz Bey.
Bunu kapatacağım abi.
Şu an frekansta. Evet Oğuz Bey, dinliyorum.
Polisler roleli oluyor değil mi? Polisler bağlanmak istesen roleli mi oluyor?
Envanter sistemi var. Yani kafasına gelecekse onu gibi.
Tango Alfa iki Kilo Romeo Echo burası.
Onun yerine tespit edebiliyor.
Kırıkkale Sıraç e, temsilci olarak burada çalışmalar yapıyoruz.
Cihazları var.
E, bayağı bir uzun bir mesafe görüşmemiz
Nasıl tespit
Metre, beş metre, iki metre.
oldu. Buradan tüm oradaki amatör telsizci arkadaşlarımıza saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz.
On
Teşekkür ediyorum Oğuz Bey, Kayseri Amatörleri ve e, şahsım adına. E, çalışmanızda cihazınızın ve anteninizin modelini öğrenebilir miyim acaba?
Dinlenme siyasal ne? Askeri, polis.
Valla askeri polis.
Ama dinleyebilir istersen. Dinlediğini anlayamaz. Anladın mı? Konuşursan anlar.
Q S marka K T dokuz bin sekiz yüz cihazımız e, yirmi beş watt.
Burada üç tane kanal var, tamam mı?
E, el yapımı da bir tane vertikal antenimiz var.
Üç tane ayar var. on üç, yirmi beş, yirmi altı.
E, yagi antenimiz var.
Anlaşıldı. Gayet güzel giriyorsunuz roleye. Çok güzel, başarılı olmuş çalışmalarınızdan dolayı tebrik ediyorum.
on üç, yedi, yedi, yüz seksen sekiz. O inden geç.
Teşekkür ederiz. E, böyle bir Q S yapmak e, gayet güzel.
yirmi beş, bak yine
Bizler de e, sizlerin görüşmemizi kayıt altına aldık.
Bu röle farkı var.
İnşallah e, her zaman havada görüşürüz. Afiyetli günler diliyorum.
Eksi.
Var mıdır bir isteğiniz arzunuz?
Eksi.
Teşekkür ediyorum. Ee, bir mukabele dileklerinize, iyi niyet dileklerinize de ben de katılıyorum. Çok memnun oldum. Biz bu gece sabaha kadar frekansta olacağız. Q R V'yiz. Ekip e, dağcılık faaliyeti gece başlıyor. Tırmanış başlayacak. E, onların muhaberesinde yardımcı olmak için buradayız. İnşallah ilerleyen saatlerde yine buralarda olursanız görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Size de iyi eğlenceler diliyorum. Ee, burası Tango Alfa iki Kilo Romeo Echo.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diyorum. Tango Alfa iki Kilo Romeo Echo, Tango Alfa yedi Lima X-Ray.
Tango Alfa dediği kodum.
Görüşme sonu yetmiş üç.
Onu kim yapıyor? Yani kendim mi?
Yok hayır.
Tango Alfa yedi Lima X-Ray. Burası Tango Alfa iki Kilo Romeo Echo. Görüşme sonu yetmiş üç.